Boykot dediğimiz mesele tamamen insani bir meseledir. İnsanlığın ne kadar fazlaysa o kadar boykot hassasiyetin olur senin. Ama insanlığında ne kadar nasip almamışsan o kadar dersin ki ya kardeşim orada ölenlerden bana ne? Bomba atmışlar bana ne? Ha bunda aldığım paralar onlara mı gidiyor direkt? Bir sürü böyle bahane bulursun. Boykot hassasiyetiniz ne kadar fazlaysa imanınız ve insanlığınız da o kadar fazladır. O yüzden yani susadım, mecbur kaldım, şunu yaptım, bunu yaptım. Arkadaşlar mecbur kalmıyoruz. Kalmıyoruz, kalmıyoruz. Türkiye'de hiç kimse bir şey mecbur kalmıyor. 10 dakika yürürsün her yer market dolu, her yer bakkal dolu. Her yer alternatif ürünler dolu. Yapmayın yani. Mecbur kaldık aldık demeyin. Bak kendinizi kandırmayın. Ya bugün dışarıda gördüğüm birine benden kaçıyor. Utandığı için yolunu değiştiriyor. Poşetleri görmeyeyim diye. Ya niye benden kaçıyorsun? Allah görmüyor mu seni? Benden utandığın kadar Allah'tan utanmıyor musun? Yani ben buna vallahi üzülüyorum. Adam boykot ürünü alıyor. Bana göstermek istemiyor. Benden utanıyor. Ya sen benden utanıyorsun da. Yarın mahşerde Allah Azze ve Celle'ye nasıl hesap vereceksin? Allah seni görmüyor. Boykot ürünü aldığını görmüyor mu? Filistin'e yaptığın duyarsızlığı görmüyor mu? Yapmayın yani. Kullardan ondan bundan utanmanıza gerek yok. Boykotu gerçekten Allah rızası için uygulayın. Yani vicdanınız o ürünü aldırtmasın size. Hemen o ürüne uzandığınız zaman imanınız ve vicdanınız devreye girsin. Desin ki ya Gazze'de çocuklar açlıktan ölüyorlar. Gazze'de bu kadar zulüm var. Ben tarafımı bu şekilde belli ediyorum. Hani karınca misali tarafın belli olsun mantığı var ya. Aynen onun gibi. Benim karınca misali tarafım belli olsun kardeşim. Bunu yapmıyorsak yazıklar olsun bize ya. Benden utanmayın yani. Allah Azze ve Celle'den utanın. Adam beni görünce hemen utanıyor boykot yüzünden. Ya boş ver yani. Mecbur kaldım deme. Allah rızası için mecbur kalma ya. Uzak dur. Hani nasıl insan domuz etinden kaçıyorsa, uzak duruyorsa boykotlardan da öyle uzak durun ya. Bunlara kazandırmayın. Bunlara para kazandırmak domuz almakla eşdeğerdir bana göre. Farklı bir şey değildir.